İyi akşamlar, hoş geldiniz. Oyunla ilgili zor bir hava şartları, zemin çok sağlıklı değildi bugün. Mücadele gücü yüksek bir maç olacaktı. Beklediğimiz gibi oldu. Aslında oyuna baktığımız zaman büyük bir bölümde oyunun kontrolü bizdeydi. Oyunun başında da pozisyonlarımız vardı. Öne de geçebilirdik ama bu tür müsabakalarda deplasmanda gol yedikten sonra oyunu çevirmek gerçekten kolay değil. Çünkü Konyaspor'un pozisyonu da ligdeki pozisyonu da çok sağlıklı bir yerde değil. Onlar da çok mücadele ediyorlar doğal olarak kazanmak için. Ama 3 maçtır geri düşüyoruz oyunlarda. Ondan sonra çevirmek için çok çaba sarf ediyor çocuklar. Bence bizim adımıza en sevindirici taraf bu oynanan müsabakalarda. Yavaş yavaş oyunu geliştirmeye çalışıyoruz. Bu tür deplasmanlar ikinci yarı çok daha zor olacak. Çünkü herkes bir an evvel hattan kurtulmaya çalışıyor, kazanmak istiyor doğal olarak. O yüzden en azından kazanamıyorsak kaybetmemek bizim için sevindirici. O bölümü de pozitif olarak görüyoruz biz teknik ekip olarak. Konyaspor'da başarılar diliyorum bundan sonraki maçlarında. İnşallah bizim için de bundan sonrası iyi olur.